Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Çatı parkurundayız. En sevilen ve en eğlenceli parkurlarımızdan bir tanesi. Çatı parkuruna bugün nasıl arabaları getirmişizdir? Üstü açık spor arabaları getirdim arkadaşlar. Kahramanlarımız orada hazırlanıyor. Üstü açık spor arabalardan çok güzelleri var gerçekten. Çok da sevdikleriniz diyebilirim. Bayağı da hızlılar ve tabii ki pahalılar. 6 tane üstü açık spor arabamıza isterseniz bir bakalım. Size bu arada favori arabanızı belirlersiniz zaten. Burada Jaguar'ın F-Type modelini görüyorsunuz. Mükemmel bir araba. Burada Mini Cooper var. Çok güzel gözüküyor. Tatlış, minik bir araba ve çok hızlı diyebilirim yine sizlere. Harika görünüyor Mini Cooper. Yanında bir BMW M3 görüyorsunuz. Eski bir M3 bu. E46 M3 diye geçen. Yani 2004-2005 yıllarının M3'ü. Burada çok güzel bir Bentley Continental GT görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da bayağı bir hızlı, inanılmaz pahalı tabii ki Bentley Continental GT. Üstü açık bir spor araba bu da. Ve burada Bugatti Mistral'i görüyorsunuz. Yani bu arabaya spor demek biraz az kalır. Çok çok spor diyebiliriz herhalde Bugatti Mistral için. Ve burada gördüğünüzde Porsche'nin 911 Turbo modeli arkadaşlar. Arabalar gerçekten inanılmaz hızlı. Çatı parkurunda hız gerekli mi? Değil arkadaşlar ama arabaların performansı çok yüksek. O yüzden favori arabanızı belirlerken dikkatli olun. Siz belirlerken kanala hala abone değilseniz abone olursunuz. Videoyu beğenip bildirimleri açarsınız. Ben de o arada Mini Cooper'la güzel bir performans gösteririm. Umarım parkuru bitirebilirim arkadaşlar. Mini Cooper çok güzel bir araba. Hadi bakalım başlıyoruz çatı parkuruna. Buradan geçtim. Buradan da geçtim. Gayet iyi geçiyorum. Buralarda zorlanmam. Yani ilerisi biraz zorlu yerler var ama çatı parkuru her zaman tehlikelidir arkadaşlar. Sonuçta çatıda geziyoruz yani. Normal hayatta olmayacak şeyler bunlar. Şu an için devam ediyorum. Buradan geçtim. Buradan da geçtim. Gayet iyi. Dikkat etmem lazım. Aman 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 abi. Aman abi az kalsın gidiyordum var ya. Az kalsın diskalifiye geliyordu. Az kalsın gidiyorduk abi. Ama çok zorlu bir parkur. Bakın basit gibi gelebilir size ama ne kadar zor olduğunu parkurda yarıştığınız zaman anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an için parkuru ben artık yani bitirdim diyebilirim arkadaşlar. Ve bitti bile. Çok rahat bitirdim ya. Ya Mini Cooper zaten çok güçlü bir araba, hızlı bir araba, üstü açık bir spor araba ve ben de çok rahat bir şekilde Mini Cooper'la çatı parkurunu tamamladım arkadaşlar. Daha ne olsun değil mi? Hadi bakalım şimdi kaptanla devam ediyoruz.
Kaptanın arabası yine çok güzel, inanılmaz pahalı. Bugünkü arabalar arasında en pahalılardan bir tanesi. Belki ikinci sırada olabilir Bugatti'den sonra. Çok güçlü gerçekten. Bentley Continental GT izleyeceğiz. Kaptanı bir izleyelim abi. Bakalım çatı parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Kaput gitti. Abi bu arabanın nasıl kaputu koptu hemen? Abi kaput bu kadar hızlı kopamaz ya. Yani bir kere uçtu ve direkt kaput gitti abi. Vallahi gitti de biraz zorlanıyor gibi geliyor. Kaptan, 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 kaptan sakin ol. Abi araba biraz garip geldi bana ya. Normalde bu kadar garip <laughs> değil bu araba ama bu araba biraz garip geldi bana. Yani bir hasar, çok fazla hasar alıyor gibi geliyor. Yani kaputun kopması çok enteresandı ama önemli olan parkuru bitirmesi. Sağlamlık testinde değiliz ne de olsa. O yüzden parkuru bitirmesine bakacağız. Bentley Continental GT ve kaptanı izliyorsunuz şu an için. Son anda geçti. Biraz geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Biraz ileri, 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 ileri. Gayet iyi. Abi gerçekten parkur efsane bir parkur. Eski parkurlarımızdan, yani yeni bir çatı parkuru değil. Kaptan da bu arada bitirdi gördüğünüz gibi. Çatı parkurunda yenileyeceğim. Bundan sonraki çatı parkuruna geldiğimizde yeni parkura gelmiş olacaksınız bir aksilik olmazsa. Şu ana kadar Mini Cooper'la Bentley Continental GT çatı parkurunda başarılı oldu. Bakalım Baldi neler yapacak arkadaşlar. Arabası günün en pahalı arabası, en hızlı arabası, en özel arabası, en. Yani en olarak ne geliyorsa aklınıza hepsi Bugatti'de tabii ki mevcut. Bugatti Mistral ile Baldi'yi izlemeye başlayabiliriz arkadaşlar. Abi içeriden sürme, düşersin. <laughs> Abi çatı parkurunda içeriden sürmek tehlikedir yani. Gerçekten büyük tehlike. Bitiremezsiniz parkuru. Yani ilk uçuşta diskalifiyesiniz zaten. Şu an için Baldi devam ediyor parkura. Buradan geçişleri basit bir şekilde yapıyor. Bugatti Mistral gayet güzel, minik bir atlayış. Güzel, devam ediyoruz. Sağ dönüşü, soldan tekrardan devam. Abi Bugatti bu parkuru bitiremezse bıraksın bu işi zaten. Bugatti'nin bitirmeme ihtimali yok arkadaşlar bana göre. Bitirecektir, rahat olun siz. Rahat olabilirsiniz. Buradan geçti. Biraz geri. Şimdi minik bir atlayış, gayet güzel. Bugatti Mistral arkadaşlar, çok güçlü bir araç. Zaten ne kadar güçlü ve hızlı olduğunu görmüş oldunuz. Çünkü Baldi ile performans başarılı ve parkuru bitirdi arkadaşlar. Bentley Continental GT, Bugatti Mistral ve Mini Cooper. 3 araba bugün başarıya ulaştı. Şimdi devreden izleyeceğiz. Hangisini alacak? Sanki M3 alacak gibi. Aynen öyle. BMW M3 E46 arkadaşlar yine çok hızlı. Eski olduğuna bakmayın. İnanılmaz hızlı bir araba. Üstü açık bir spor araba tabii ki. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak, beraber göreceğiz. Aman hızlı gitme. Hızlı gitme, çok hızlı gidiyorsun.
Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Bayağı bir hızlı atlayışları var. Yavaş ol biraz. Yavaş demir adam. Acele etme abi. Aceleye gerek yok. Aceleyle işimiz yok değil mi arkadaşlar? Biraz daha yavaş ve kontrollü gitmesini istiyorum demir adamın. Şu an için biraz yavaşladı. Gayet güzel. Helal olsun. Laf dinliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir adam. Ve böyle giderse parkuru bitirecektir zaten. M3 ile devam ediyor performansı. Atlayışlar güzel gözüküyor. Yavaş yavaş dedik ya. Ya abi o kadar belliydi ki diskalifiye olacağı. Çok hızlı gidiyordu. Sözümüzü dinliyor dedik. Yavaşlamıştı. Yine gaza geldi rampadan uçarken ve maalesef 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 diskalifiye oldu. Ve ilk diskalifiyemiz Demir Adam'dan ve arabası BMW M3'ten geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi Recep abiyle. Porsche 911'i kullanacak. Sonra da Jaguar F-Type'i izleyeceğiz. Jaguar tabii ki çok hızlı, inanılmaz pahalı arabaların başında geliyor arkadaşlar. Ama önce Porsche diyoruz. Çok güzel değil mi? 911 Speedster karşınızda. Böyle minik bir kaydırma şovu yapmaya çalıştı Recep abi ama çatı parkuru devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Buraları güzel geçti diyecektim. Aşağı düşüyordu <laughs> az kalsın. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi gerekiyor Recep abinin. Porsche 911 Speedster'la dikkat. Güzel bir atlayış geldi. Sağ tarafa doğru dönüşünü yaptı. Soldan tekrardan devam ediyor. Ya muhtemelen parkuru bitirir arkadaşlar. Yani bence bitirir gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. Geçişler çok rahat çünkü. Gördüğünüz gibi abi çok başarılı bir şekilde geçiyor. Porsche gerçekten iyi. Şu atlayışlara baksanıza. Harika değil mi? Gerçekten mükemmel. Porsche 911 gücünü görüyorsunuz. Recep abiyle mükemmel bir başarıya daha ulaştık. Çok iyi gidiyoruz. Ya bugün üstü açık spor arabaların performansı gerçekten şahane arkadaşlar. Sorun yok ve çok rahat bir şekilde bitiriyorlar. Toplam 4 araba bitirdi gördüğünüz gibi. Bir M3'ümüz diskalifiye oldu ama son olarak Jaguar izleyeceğiz. Jaguar F-Type ile Batman'in performansına bakacağız. Çatı parkuru devam ediyor arkadaşlar. Oo, üzerinden atladı. Çok güzel. Keşke hep sonu yapsa. Bazı arabalardan dolayı, yani modu yapan kişiyle alakalı arkadaşlar. O onu öyle ayarlıyor. Kapıyı açmadan üzerinden biniyor. Bazıları kapıyı açıyor. Ama üzerinden atlaması çok güzel. <laughs> Çok tehlikeli tabii ki. Yapmayın ama çok güzel gözüküyor. Jaguar'la devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu da başarı gelirse gerçekten helal olsun. Çok iyi diyebiliriz. Bayağı iyi diyebiliriz hatta. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Şu an için devam ediyoruz Batman'le. Gayet güzel. Buradan geçti. Minik bir atlayış. Gayet iyi bir şekilde devam abi. Devam, devam, devam. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Çok iyi gidiyor ya. Gerçekten çok güzel gidiyor. Aman dur, nazar değmesin abi. Buradan da geçti. Buradan da geçti. Devam, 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 devam. Üst tarafa bir atlayış. Çok iyisin. Abi böyle giderse parkuru bitirecek. Zaten parkurun sonuna gelmişiz bile. Ve Jaguar gücü diyoruz. Batman'le performans şahaneydi arkadaşlar. Toplam 5 tane üstü açık spor arabamız parkuru bitirdi. Daha ne olsun değil mi? Sadece bir araç bugün diskalifiye oldu. O da BMW M3 E46 idi. Onun bitirmesini çok isterdim ama biraz acele etti arkadaşlar. Demir Adam'dı değil mi? Aynen. Demir Adam biraz acele etti ve diskalifiye oldu. Umarım favori arabanız bu 5 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.